Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satrançta filin hareketini ve filin nerede olduğunu tanıtacağım. Hazırsanız geçelim. Arkadaşlar, şimdi fillerin nerede olduğunu göstereceğim. Fillerin siyah fil atın ve vezirin yanında. Yani C1 karesinde. Beyaz fil de at ve şahın yanında. Yani F1 karesinde. Arkadaşlar, filler giderken hep çapraz gidiyor. Siyah karedeki fil siyahtaki çaprazlarda gidiyor. Beyaz karedeki fil de beyaz çaprazdakilerde gidiyor. Arkadaşlar, bu konumda sıra beyazlar oynuyor. Beyazlar siyah filiyle bu fili alıyor. Yani çaprazdan taşları alabiliyorlar. Mesela şöyle diyeyim. Mesela bu fil buradaysa buradan böyle taşları alamaz veya böyle gidebilir. Böyle gidemez atın hareketi gibi. Kale gibi gidemez. Vezir gibi gidemez. Hep çapraz gitmek zorunda. Ve arkadaşlar, bugün benim nasıl hareket ettiğimi ve nasıl bir taş olduğumu anladık. Görüşürüz.